Değilim. Pazartesi tavan olur, ne bileyim salı artı yedi olur. Yani bunlara takılmayın. Ben öngörümü söylüyorum. Hayırlı olsun diyorum. Yatırımcısının sevinmesi lazım. Yok efendim ikinci gün tavan olmadı. Niye olmadı? Ya bu tür şeylerle gelmeyin sakın bana. Şimdi şişe Aralık sonu hedef fiyatını Citigroup otuzdan kırk T L'ye yükseltti. Tavsiyesini al olarak korudu. Bunu paylaştım. Bunun altına da bu videoyu çekeceğimi söyledim. Şimdi burada bakın bir şey anlatıyorum. Videonun sonuna doğru yaklaştık zaten. Şimdi arkadaşlar benim portföyümün bir kısmı bakın çoğunluğu önceden yani bu güneş enerji işine Smart G ile tanışmadan önce işin açıkçası kontrolmatik dahil yüzde üç yüzü ben yıllık iyi bir kazanç olarak görürdüm ve hani on yılda zengin olayım işte yaşım kırk altı elli altı yaşında zengin olmayı düşünürdüm. Arkadaşlar gerek yok ya. Yani gerçekten düşünüyorum hani önceden üç yüzden fazla prim yapacak firma zor diye düşünüyordum ama yani bu sektör öyle bir sektör ki yenilenebilir enerji yani özellikle gesan mesela devamlı ihale alıyor. E, yeotk ile Smart G de fena değil ama Smart G'nin inanılmaz yatırımı var. yedi işte yedi, yani yedi buçuk milyar e, T L gibi ciddi bir teşvik aldı zaten. Çok büyük bir yatırımı var. Ciro'sunun üç katı büyüklüğünde bir teşvik. E, dolayısıyla bunların aldığı işleri görünce yani dedim ki bu firmalar beni uçurur bir iki yıl içerisinde. Yani birkaç yıl içerisinde uçurur. Portföyüm ağırlıklı burada dursun. Hiç bozmayayım, ellemeyeyim, kıpırdamayayım. E, seçim zamanı da ellemeyeyim bunları. Bunlar beni iki yılda zaten zengin eder. Bakın üç yıl demiyorum, iki yıl diyorum. Ama e, burada paylaşırken üç yıl diye söyledim. E, ya bir örnek de vereceğim arkadaşlar. Diyelim yüz elli bin lira paranız var. Yani benim portföyümün aynısını kopyaladınız. yüz elli bininiz aşağı yukarı bakın e, bir yılda bir milyon, iki yılda da e, beş altı milyona gelir diye düşünüyorum. Hani bir daha tutarsanız üçüncü yıl hiç satmazsanız e, yani <laughs> mütevazi olarak söyleyeyim ya hani yirmi ya yirmi beş ya da otuz milyon T L gibi bir rakama ulaşabilirsiniz. Ha, bazıları diyebilir ki abi benim yüz elli binim yok, on beşim var, on beş binim var. O zaman bir sıfır atacaksın koçum. Yani bu hesap bu. Yani her yıl yüzde beş yüz prim hesaplıyorum. altı ile çarpacaksınız. Yani kaç paranız varsa altı. altı kere altı ne yapar? otuz altı. otuz altı kere altı ne yaparsa o. Yani iki yüz onları falan geçiyor. Yani dolayısıyla özellikle Smart G ve gesan benim ikisi de amiral gemim. Bir lot bile satmam arkadaşlar. Yani bir lot bile satmam. Dünya yıkılsa yani şöyle söyleyeyim yani Türkiye'nin savaşa girmesi hariç, dünyanın yıkılması hani kıyamet kopması falan hariç e, kesinlikle satmam. Öyle söyleyeyim. Zengin olana kadar, tam zenginliğe ulaşıncaya kadar, hatta ultra zengin olana kadar satmak istemiyorum. Ha benim zenginlik anlayışlarım ne onu da söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar bana göre zenginlik şu, herkesin zenginlik anlayışı farklı. Şimdi benim bir evim bir arabam var. Ee, yani ortalama bir hayatım var. Ben şu anda kendimi zengin hissetmiyorum. Ne zaman zengin hissederim? Ee, benim yani beş milyondan fazla bir param yok şu anda. Ama beş altı milyon, altı milyon T L'nin üzerinde bir param olursa e, kendimi zengin hissetmeye başlarım. yirmi milyonun üzerinde param olursa kendimi çok zengin hissetmeye başlarım. E, yüz milyonun üzerinde param olursa kendimi ultra zengin hissederim. Yani bunlarla çünkü alabileceğim şeylerin e, yani miktarları ve neler alabileceğimi gayet iyi biliyorum. Dolayısıyla benim zenginlik kavramım bu arkadaşlar. Kimisi için bir milyon çok iyi paradır. Benim için bir milyon az bir para. Ee, iyi bir para değil. bir milyonla artık ancak bir artı bir ev alınabiliyor. Başka bir şey yapılamıyor. Dolayısıyla benim zenginlik anlayışım beş altı milyondan başlıyor. Çok zenginlik anlayışım yirmi milyondan başlıyor. Ultra zenginlik anlayışım da daha çok böyle yetmiş seksen yüz milyondan falan, elli milyon üstü gibi diyelim. yüz, yani yaklaşık yüz milyon, elli milyon, yüz milyon arası veya yüz milyon üstü gibi rakamlarda başlıyor. Ben bunlara artık ulaşacağıma eminim. Şimdi e, siz de ulaşabilirsiniz. Zor değil arkadaşlar ama beni bunaltmadan lütfen. Beni bunaltmayın. Açık açık söylüyorum. Şu an destekleriniz için de teşekkür ediyorum. YouTube kanalım iki bini geçti. Twitter'da on üç bin beş yüzleri, on dört binleri geçtim sanırım. Artık takip etmekte zorlanıyorum. E, on bir bin iki yüzleri geçtim Instagram'da. Yani kısa zamanda bir, bir, herhalde bir ayı bulmadan e, Instagram'da elli binleri bulacağım diye düşünüyorum. E, ve arkadaşlarınıza beni tavsiye edebilirsiniz. Herkes ailecek beni takip edebilir. E, benim de bir ailem var. E, sosyal değerlere, aile değerlerine e, kesinlikle çok e, önem veriyorum. Aile her şeyden önce gelir, onu söyleyeyim. E, ailenize tabii ki iyi bakın, koruyun. E, fuzuli masraf yapmayın. Yani yatırım için bir para ayırmaya çalışın. E, en doğru şekilde parayı kullanmaya çalışın. Yani bazı insanlar var, ben şuna da değineyim. Yani çok iyi kazancı olan insanlar var, hiç yatırım yapmıyorlar, üzülüyorum. Veya çok iyi kazancı olan insanlar var, ne bileyim işte beş bin liralık evde oturabilecekken veya dört bin liralık evde oturabilecekken gidip on bin liralık, on beş bin liralık evde oturuyorlar, kira veriyorlar. Üzülüyorum, bir şey demiyorum yani. Sonuçta herkesin kendi tercihi. Ee, ama bu parayı iyi kazandığınız dönemlerde parayı güzel değerlendirirseniz zengin olabilirsiniz. Ama har vurup parmağını savurursanız, yüksek kiralar verirseniz, hiç birikim yapamazsanız o zaman zengin olamazsınız. Hayatın acımasız koşulları, şartları da budur arkadaşlar. Bunu da bir düşünün. Ben sizin zengin olmanızı istiyorum. Bu son tavsiyelerim tamamen kişisel, naçizane görüşlerim. E, ister uygulayın, ister uygulamayın. İsterseniz çok az bir birikimle yolunuza devam edin. E, o sizin tercihiniz tabii ki. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.